Vekili sözcüsüne. Buyurun. Buyurun Suat Bey.
Sayın Başkan, biraz evvel de herkesin izlediği gibi biz bir başka partinin söylediği sebebiyle İstiklal Marşı'nı, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı, kahraman ordumuza söylediği marşı bir başka parti söylüyor diye oturmadık. Hep beraber ayağa kalktık. Bu bir saygıdır.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi
Yani şundan şüpheniz olmasın.
bakın.
Herhalde o İstiklal Marşı'nı siz de söyleseniz bu meclis ayağa kalkacak. Bu konuda rahat olun.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Buyurun, buyurun.
Bizi meclisteki yanlışlıkları da doğrultacak sizsiniz.
Pardon arkadaşlar, lütfen suhuletle hatibi dinleyelim.
Bakın,
Buyurun.
bu anda meclisi siz idare ediyorsunuz. Size bütün meclis saygılı. Ancak bazı şeyleri görmezden gelip geçemeyiz. AK Parti Başkan Vekili bu meclisin yarısına eliyle göstererekten siz vatan hainisin demeye çalıştı. Eğer sürçülisan ettiyse özür dilesin ya da siz bu lafı geri aldırın.
Bakın, bakın böyle bir şey.
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim o zaman. Ben hatibi dinledim. Hatibin böyle bir ifadesi yok. Böyle bir ifadesi olsa kim olursa olsun ben buna izin vermem. Çok net söylüyorum. Hatibin böyle bir ifadesi yoktur.
Hatibi savunmayın. Hatip'in ağzından böyle bir niyeti olmadığını duymak istiyoruz.
Kendisi söyler, kendisi burada.